Cümlede anlam ikinci videoyla karşınızdayız arkadaşlar. İlk soruyu ben çözebilir miyim?
Aa.
Çalıştım, çalıştım da ilk videoyu.
Ha, tamam peki.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmamıştır? Şimdi karşılaştırma ve kıyaslamayı karıştırmayın arkadaşlar. Saçmaladım, bakmayın.
<laughs> Halbuki aynı şey.
<laughs> Bilindiği üzere, bilindiği üzere şiirde makaleden daha da edebi bir dil kullanılır.
Karıştırmaya aynı şey.
Yani şiirle makaleyi karşılaştırmış burada.
Evet.
Bursa yolunun buraya kıyasla pek rahat olduğunu söyleyebiliriz. Bursa yolu anda bu yola göre çok daha rahat. Karşılaştırma kullanılmış. Mahallenin en iyi top oynayanı bendim o zamanlar. Bunu diğer tüm herkesle bir kıyaslama var ama ee, diğer tüm herkesle kıyaslama olması birkaç, tabii herkesle teker teker karşı, karşılaştırma var burada yani hiç hayır desem bile var yani, soru hatalı derim.
Evet. Evet, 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 evet. Var.
Ali'nin bu kadar başarısız olması herkesi üzüyor. Ali, öncelikle gerçekten üzgünüm ama başarısızsın. Çalışmıyorsun çünkü. Ama seni diğer arkadaşlarına dikkat edersen kıyaslamıyorum. Başarısızsın diyorum. Hani Ali Ahmet'ten daha başarısız demiyorum burada. Lütfen daha çok çalış.
Evet, oldu o zaman.
Güzel açıklamış şimdi, kabul edelim.
<laughs> Geldik evet, vallahi çok güzel açıkladı. Söyleyecek hiçbir şey bırakmadı. Ben tatlımı Vural Hoca'ya devredeceğim.
Hı-hı.
Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa karşıtlık ilişkisi kurulmuş olur.
Ne demek karşıtlık ilişkisi?
Karşıtlık ilişkisi şu demek. Cümlenin belli bir kısmını vermiş ya bana.
Hı hı.
Onunla zıt gidecek bir şeyler bulmam lazım.
Mesela?
Olay tersine dönecek.
Mesela?
Mesela çok üzülmüştü ama birden e, şey çok üzülmüştü ama birden gülmeye başladım.
Mesela manyak şey verecek yani böyle. Öyle bir şey mi?
Yani direkt manyak şey vermesine gerek yok da. Ee, yani ön tarafla bir zıtlık oluşturacak, bir karşıtlık.
Tamam.
Zaten çok çabuk fark edeceksiniz. Ondan çok özür diledim. Yine gelse yanıma yine dilerim.
Karşıtlık yok. Özür dilemeye devam ederim.
Karşıtlık yok. Adam aynen devam. Ondan çok özür diledim. Gel gelelim beni affetmedi.
Karşıtlık yok da özür dilemek, yani ben özür diledim ama sonra ona kızdım olsaydı bence kardeş karşıtlık olurdu.
Bir kalsın mı bu?
Tamam.
Peki. Ondan çok özür diledim. Bundan da hiç pişman olmadım.
Özür dilemekten mi pişman olmamış?
Evet. Bundan dediği özür dilemek.
Aa, çok zor bir soruymuş bu.
Ay, Vural Hoca bile zorlandığına göre o zaman kesin zor.
Ben sana bırakayım. <laughs>
Bundan da hiç pişman olmadım. Aynı doğrultuda devam ediyor. Yani e, özür dileme eylemiyle ilgili bir karşıtlık söz konusu değil.
Hı hı.
Bunda da problem yok. Ondan çok özür diledim. O da beni kırmayıp barıştı. Burada gene olumlu devam ediyor. Şimdi özür dilemeyi olumlu bir şey olarak alıyorum ya ben.
Bunun devamında tekrar olumlu mu yoksa olumsuz bir şeyler mi gelecek ona bakıyorum.
Ha.
Heh, şimdi yine gelse yine dilerim, yine olumlu bir şey yaparım. Hiç pişman olmadım, gene olumlu bir şey devam ediyor.
Hı hı.
Kırmadı, barıştı, gene olumlu devam ediyor. Ama ne olmuş? Özür diledim, beni affetmedi.
Ağzını burnunu kırarım.
Olumluyken ne oldu? Olumsuzlaştı ya. İşte karşıtlığı burada yakalıyoruz.
Anladım. Ben olayı yanlış anladım. Benim için olumluysa yine benim için olumsuz olması gerekiyor diye düşünüyordum ben.
Hayır.
Mesela ben özür diledim ve sonra ona kızdım. Mesela ay, psikopat dediğim oydu zaten yani.
Ha anladım. Anladım, anladım, anladım. Yok, hayır.
Ama burada tamam, karşıtlık farklı kişiler tarafından da olabiliyor burada.
Tabii tabii, evet.
Tamam.
Cümlenin anlamına bakıyoruz.
O yüzden burada tereddütte kaldıydım.
Peki. Çünkü sözcüğüyle bağlanmış cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir?
Uzun yıllar iş aradı. Çünkü kendi ülkesinde iş bulamıyordu. Birinci cümle olumlu bir cümle. İkinci cümle olumsuz bir cümle. Ama birinci cümle
Şimdi hocam şöyle yapalım mı? Çünküyü bulduk ya. Hani bana çünkü demiş ya.
amaç son. Hı hı.
Önce şurada birinci cümlem hangisi onu bir belirleyeyim.
Hı hı.
Arkadaşlar bu birinci cümle, bu ikinci cümle. Tamam, orada bir şey yapalım. Hangisi bir hangisi iki deme. Önündeki bir, arkasındaki iki. İki cümle, şey iki olumlu cümle birbirine bağlanmış.
Hayır, ikincisi olumsuz.
Uzun yıllar iş aramış olması olumlu. Ama bulam, iş bulamamış olması olumsuz. O zaman bu gitti.
Yanlış.
Yanlış. Biri olumlu, biri olumsuz. İkinci cümle birincinin gerekçesidir. Gerekçe dediğim zaman arkadaşlar neye bakacağım? Neden sonuç cümlesinde. Neden sonucu yapabiliyorsan gerekçeyi de yaparsın. Aslında diyor ki hani biz az önceki videomuzda, yani bir önceki videomuzda daha doğrusu şuna bakmıştık. Amaç sonuç mu, neden sonuç mu diye bakmıştık ve sonuç kısmını bulmuştuk. Geri kalana da amaç yanına neden kısmı demiştik. Hangisinin olduğunu bulmaya çalışıyorum. Uzun yıllar iş aradı çünkü kendisine, kendi ülkesinde iş bulamıyordu. Hangisi sonuç?
Ee, uzun yıllar iş araması.
İş aramış olması sonuç.
Sonuç.
Hangi gerekçeyle iş aramış?
Çünkü kendi ülkesinde iş yoktu.
Çünkü kendi ülkesinde iş bulamıyormuş. İkinci cümlemde neden? Neden iş bulamıyormuş? Uzun yıllar iş aramış.
Uzun yıllar
O yüzden mi?
yok. Uzun yıllar iş aradı çünkü kendi ülkesinde iş bulamıyordu.
Tam tersi. Ay silgiyi bulamıyorum.
Ya ama doğru yaptınız. Sonucu bu. Uzun yıllar iş aradı. Kendi ülkesinde iş bulamadığı için uzun yıllar iş aradı.
Neden? Şöyle yapıyorum. Neden uzun yıllar iş aradı? Ha tamam, oldu oldu. Evet tamam. O zaman şimdi neden <laughs> gitti?
Kaleme geçeydim iyiydi.
<laughs> Kendi ülkesinde iş bulamıyordu ikinci cümlemde ve aynı zamanda da neden cümlemde.
Evet. Hı hı.
Şimdi bakıyorum ikinci cümle mi gerekçe, birinci cümle mi gerekçe?
İkinci cümle gerekçe.
İkinci cümle. Hı hı.
Yani neden olan kısmı ikinci cümle.
Hı hı.
O zaman evet, ikinci cümle birincinin gerekçesi durumunda. O zaman bu da doğru. Doğru. Birinci cümle öznel, ikincisi nesneldir. Hayır, öyle bir şey söz konusu değil. İkisi de nesnel cümleler.
Nesnel.
İki cümle arasında amaç ilişkisi vardır. Amaç değil, neden ilişkisi var.
Neden sonuç.
O yüzden cevap Bursa olmuş oldu.
Peki bir, bir şey yapacağım hocam. Şöyle hafiften bir düzeltmem gerekiyor bunu.
Buyurun.
Ee, e, evet.
Yukarı mı kaydırdım? Şey, aşağı mı kaydırdım ben onu?
Öyle oynuyorsunuz böyle sonra etrafta sonra bana kızıyorlar. Evet buyurun.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdır? Gerçekten kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklıdırın ne demek olduğunu bilirseniz size e, tahtıma davet edeceğim. Buyurun.
Ee, mesela birkaç cümle kuracağım ama lütfen hemen ilk seferde şey yapmayın.
Peki.
Nicel nitel olabilir mesela. Ee, nitel olduğu zaman, nicel olduğu zaman ölçülebilir değerlerdir ve ölçülebilir değerler ka- kanıtlanabilir.
Ne olduğu zaman?
Nicel ölçülebilir değerlerdir ve ölçülebilir değerler kanıtlanabilir, ispatlanabilir.
Ha, tamam.
Ee, nesnel öznel yargılar olabilir. Nesnel yargılar da eğer nicelliğe bağlandırılabiliyorsa kanıtlanabilir. Öz, öznel yargı varsa kanıtlanamaz.
Başka?
Yani öznel yargı bana nicel.
Hangisi? Şimdi ben nitel nicel mi bakayım?
Nitel nicel mantıklı.
Hayır, nitel nicel ikilisine mi bakayım yoksa öznel nesnel ikilisine mi?
Nitel nicel. Şimdi nesnel olduğu halde kaybettirebilir bizi.
Aa, kanıtlanabilir derse nesnel öznel bakma lazım.
Hayır, nitel nicel.
<laughs> Nitel nicel genelde cümlede değil de hocam sözcükte bakıyorum nitel mi nicel mi diye. Yani cümlelerin nitel nicel.
Neyse tamam ce- cevaba bakalım.
<laughs>
<laughs>
Yılbaşı gecesi otogarda üç saat otobüs beklemiş. Şimdi
Şahidin var mı? Kanıtlayabilir misin bunu? Kanıtlayamazsın.
aa, bir duygu var mı burada?
Niye?
Yok, kanıtlarım.
Hayır, üç saat otobüste beklediğini nasıl kanıtlayacak? Yalan söylüyorsun derlerse.
Hocam illa şey böyle mobese kamerasına gerek yok yani bu bilginin doğruluğu için. Doğru mu? Doğru. Duygu içeriyor mu? Somutluğu var mı?
Ha, bir dakika, kanıtlanabilirlik derken gerçekten bir yaşanmışlık arıyoruz biz o zaman. Bu yaşanmış mıdır?
Yani
Yaşanmıştır. Bir şekilde ispat edilebilir.
bir şekilde ispat edilebilirse eğer doğruluğuna ya da yanlışlığına bakmıyorum ben bilginin.
Tamam, ben olayı şimdi anladım. Tamam, tamam.
Tamam. Doğruluğuna yanlışlığına bakmıyoruz arkadaşlar nesnel öznel bilgide. Kanıtlanabilir mi, kanıtlanamaz mı?
Hı hı.
Onun üç saat beklediği ya da beklemediği kanıtlanabilir bir şey.
Hı hı.
O yüzden bu nesnel bir cümle.
Tamam. Tamam.
Apartmandaki tırtık, tıkırtılara uyanıp delikten dışarı bakmış. Baktığını ya da bakmadığını kanıtlayabilirim. Nesnel.
Hı hı.
Yağan karı izlerken gözleri doldu ve ağlamaya başladı.
Gözyaşını kanıtlayabilirim.
Evet, ağlamaya başladığını da kanıtlayabilirim.
Nesnel.
Sanki böyle duygusal duygusal kokuyor cümle ama dikkat et, kanıtlanabilir bir şey bu.
Hı hı.
Eski dostlarıyla şirin bir ev tutup buraya yerleşmişlerdi.
Şirin kelimesi kanıtlanamaz bir şey.
Evet, evin şirinliğine duygularımı e, Ya da bir şey koyduğum o e, öznel sıfatları kanıtlayamam. Dolayısıyla cevap da D olmuş oluyor. Tek bir kelime kocaman bir e, soruyu çözdürür gençler.
Vallahi zor soru ha.
Aşağıdakilerden hangisi biçem cümlesidir?
Atem tutem ben sene. <laughs> Ne biçem ne ya?
Biçem nedir?
Biçim cümlesi mi yani?
Aa, üslup demek.
Ne demek biçem? Üslup.
Özellikle bunu <laughs> kullandım.
Üslup cümlesi.
Evet, üslup.
Üslup cümlesi deyince ne aklıma gelmeli?
Şimdi konu ve üslup cümlesi olmak üzere iki türlü cümlem vardı benim. Konu cümlelerinde içerikten bahsederdi. Yazar ne anlatmış?
Hı hı. Hı hı.
Ama üslupta yani biçemde nasıl anlatmış? Hangi yola başvurmuş?
Hı
Yazarın tekniğini falan sorgulatırdı bana. Bu eserde terk edilen yaşlı amcanın dramı anlatılıyor. Nasıl anlatıldığını değil ama ne anlatıldığını biliyorum. O zaman bu bir içerik, yani benim konu cümlem.
hı. Hı.
Tamam?
Tamam.
Konusundan bahsetti eserin. Son çıkan kitabı çok sattığı için tekrar basılacak. E, üslup var mı?
Yok. Gene bu bilimsel bir şey yani.
Yok. İ, ha, içerik var mı? Bak içerik de aslında yok. Çok satmış o kadar. Üslup da içerik de yok. Kişileri kendi ağızlarıyla konuşturması esere renk katmış.
Ha, bu üslupla alakalı işte.
Mesela Trakyalıysa Trakyalı gibi konuşturmuş değil mi? Konuyu ben bilmiyorum ama nasıl bir teknik uyguladığını, yazarın nasıl bir yol yöntem izlediğini biliyorum. Dolayısıyla bu bir üslup yani biçem cümlesi. Kitabın sonunda genç kız bir uçurumdan atlıyor. Kitabın sonunu söyledin bana. Direkt neyi söyledin? İçeriğini söyledin.
Böyle dayak <laughs> yememiz şey yani.
Spoiler verdi değil mi?
Döverim ben adamı.
<laughs> Dolayısıyla hangisi biçemmiş?
<laughs> Vallahi. C.
Ceyhan.
Bir sonraki soru benim.
Peki.
Bilirsem aferin. Yukarıdaki geçen konuşmada bo- boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümle neden sonuç niteliği taşır? Dizim, dilimizin yozlaşması hakkında ne düşünüyorsunuz? Dilin yozlaşması demek kültürün yok olması demektir. Dil çalışmaları da artık yarar sağlamıyor. Bir dakika.
<laughs> Ya Vural Hocam öyle <laughs> sorunun karşısında far görmüş tavşan gibi kalışları.
Şimdi öyle bir ki cümle hiç beklediğim bir şey değil gibi. Dilin yozlaşması demek kültürün yok olması demektir. Dil çalışmaları da artık yarar sağlamıyor.
Daha sonra bunun muhtemelen nedenini söyleyecek.
Hmm.
Ya da sonucunu söyleyecek.
Elbette diyeceğim.
Dıdıt.
Yanlış mı? Kesinlik katsın diye bunu dedim. Valla zormuş ama.
Ama kesinlik sormamış ama.
Neden sonuçta kesinlik olmuyor?
Siz neden bugün sorularıma zor zor diyorsunuz? Zor değil benim sorularım.
Zor valla, ben zorlanıyorum.
Evet, çok zor değil arkadaşlar.
<laughs> Aa, çok kolay.
Ay, bakmayın Vural Hoca'ya.
Her gün beş yüz tane çözüyorum. Tamam, size bırakayım ben neyse.
Vural Hoca. Peki. Ee, dil çalışmaları da artık yarar sağlamıyor. Bunun nedenini falan açıklayacak devamında. Neden sonuç diyorsa. Ay hocam çok üzüldüm şu an.
Yok, sorun yok, sorun yok.
Bunun nedenini açıklayacak ya. Ben bir şeyin nedenini açıklarken bugün işe geç kaldım.
Hı hı.
Neden?
Neden?
Çünkü bıdı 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 bıdı. Çünkü trafik vardı.
Çünkü eşim dırdır ediyordu.
Çünkü aa aa bıdı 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 yani hani devamını siz doldurun bla bla anlamında.
Bıdı bıdı dedin, ne bileyim ben de. <laughs> Ha, pardon. Anladım.
Ama işte demek ki şeyse
Çünküyle devam ettirirsek neden sonuç? Aslında ilk akla takılan buydu ama emin olamadım.
Neden sonuç cümlesi? Yukarıdaki söz gruplarından kurallı ve anlamlı cümle oluşturulmak istenirse doğru sıralama nasıl olur? Böyle sorular pek bir popüler bu arada.
Yaptıkları iyilikleri bir gün çıkınından çıkaranlar, iyilikleri denizine atmak yerine bataklığa boğar.
Güzel cümle değil mi?
Güzel cümle var. Dur ağlayayım.
Ben yazdım. Ya hocam ya.
<laughs> dört,
dört,
iki, bir, üç.
iki, bir, üç. Ne oldu?
Bu sorular çok zorlamıyor. Neden? Anlamlı bir cümle oluşturmak istiyoruz. Diyor ki yaptığın iyiliği böyle insanların başına kaka- kakarsan diyor.
Evet.
Ne güzel bir ödül kazanacaktın. Ne iyi adam be falan diyeceklerdi sana ama artık bu havanda boğulacaksın diyor kısaca.
Evet, bataklığa atacaksın. Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi arkadaşlar bunu farklı şekilde de yapabilirsiniz. Hani e, bataklığa boğar kısmını gene sona alıp bunun yerine değiştirebilirsiniz. Şuna dikkat edin lütfen. Kurallı cümle istiyor. Yani yükleme en sonda olan bir cümle istiyor sizden. Devrikleştirmeyin. Anlamlı diye e, direkt atlamayın. Kurallı da yapmaya çalışın bu tip sorularda. Şu kurallıya dikkat edin lütfen. Son sorumuz.
Aklın üç ilkesi. İyi düşünmek, iyi söylemek, iyi yapmaktır. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki cümleden çıkarılabilecek bir yargıdır? İyicene düşün diyor, sonra söyle, sonra bu söylediğini uygula. Şimdi böyle hani sırf konuşan bir adam olma diyor. İyi niyetli olan herkes akıllıdır. Hayır, böyle bir şey çıkmaz.
Çıktı mı? Çıkmaz. O zaman neyse.
Akılla alakalı bir şey yok zaten burada.
Var.
Hayır, aklın üç ilkesi diyor da düşünmek.
Diyor ki iyi düşün.
Düşünmek akıllı olmayı gerektirir mi?
E tabi.
İyi düşün diyor canım. İyi tasarla. Gerçi tasarlamak için akıllı olman lazım.
E, değil mi? İyi düşün. Bir şey, iyi şeyler düşün. İyi şeyler söyle ve iyi şeyler yap.
Hı hı.
Şimdi bunları söylüyor ya. Bu iyi niyetli olan herkesin akıllı olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. Bir kere niyetle ilgili bir şey yok ortada.
Akıl da sevgi gibi ilkelere bağlıdır.
Aklın üç ilkesi demiş ama sevgiyle ilgili herhangi bir şey söylemiş mi sana?
Sevgi sanki burada soru şıkkına kendisi eklemiş gibi.
Aynen öyle. Aklın ilkelere bağlı olduğunu söylese ben bunu çıkarırım, evet.
Sevgi gibi.
Çünkü üç tane ilkeye bağlamış cümle.
Hı hı.
Ama sevgi gibi o da anlamı.
Bir kere sevgi ilkelere bağlı mı değil mi bilmiyorum ki ben. Sevgi ne?
Evet. Cümleden çıkmıyor.
Ha yok, ben gerçekten de bilmiyorum. Yani cümleden çıkmıyor ama ben gerçekten de bilmiyorum sevginin ilkeleri var mı? İyi düşünmek akıllı olmak için yeterlidir. Hayır, yeterli olmaz. İyi düşüneceksin, aynı zamanda iyi söyleyeceksin, aynı zamanda iyi yapacaksın.
Yapacaksın. Da, yani dolayısıyla bunlar yeterli değil. Üç ilkenin üçünü de gerçekleştirmen gerek. Bunu da geçtik. Güzel ve doğru konuşmak aklın göstergelerinden biridir.
İyi söylemek derken güzel, doğru konuşmak.
Evet. İyi söylemek ne olmuş olabilir? Güzel konuşmak ve doğru konuşmak.
Hı hı.
Yani doğruları söylemek ve bunları güzel bir dille söylemek olabilir. Bu da aklın göstergelerinden, ilkelerinden, prensiplerinden birisiymiş.
Deniliyor.
Çıkarabildiğim tek şık Denizli.